Bu kez Malatyalı bir yazarımız var sırada. Necati Güngör. 1949'da Malatya'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuduğu yıllarda yayımlanan öyküleriyle edebiyat çevrelerinde ilgi gördü. 1979'da Sevgi Ekmektir ile Türk Dil Kurumu Hikaye Ödülünü, 1990'da Sinema Kuşu Sevgilim ile Ömer Seyfettin Öykü Ödülünü aldı. Öykülerinde ayrıntıyı önemseyen, sıcak bir dil kullanan Güngör, özellikle ilk kitaplarında hep Anadolu insanlarını anlattı. Abdi İpekçi, Barış ve Dostluk Ödülü'nün yanı sıra Türkiye Jokey Kulübü'nce Yılın Röportajcısı ödülüne değer görüldü 1990 yılında. Özel ilgi alanı İstanbul'un çeşitli semtlerini tarihsel açıdan nostaljik bir duyarlılıkla anlattığı yazılarını Bir Taşralı'nın İstanbul Nostaljisi adlı kitabında topladı. Bu Sevda Ölmek, Unutulmaz Bir Kadın Resmi, İyiler Genç Ölür, Hikayemde Hayvan Var ve Üsküdar'a Gidelim adlı öykü kitapları bulunan yazar, çocuklar için Babamın Sedefli Çakısı, Masal Kuşu, Papatya Gelin adlı kitapları yazdı. Ayrıca Safiye Ayla'nın Anıları, Son Kadınlar ve Oğuz Türklerinin Hikayesi, Dedem Korkut'tan Öyküler gibi yapıtlarda ilgi çeken çalışmalardandır yazıyor. Semih Gümüş'ün hazırladığı, sunduğu kitabı elimde. Necati Güngör'ün Sessiz Yürek. Necati Güngör'ün ilk kitabını, daha doğrusu benim tanışmam Sevgi Ekmektir adlı kitabıyla olmuştu. Yazarı tanımıyordum o zamana kadar. Kitabın adı çok çekti, cazip geldi, Sevgi Ekmektir. Onu okuduğumda bir başkasına vermiştim. Tabii ödünç verilen kitaplar gelmiyor zaman zaman. Onu da şimdi hatırlıyorum. Oradaki avlulu evler bana Malatya'daki o avlulu evleri birebir gözümün önüne getirmişti. O beni çok etkilemişti. Sevgi Ekmektir yazarın okuduğum ilk kitabıydı benim. Bu kitabı da bana Necati Güngör Bey 10 Aralık 2010'da imzalamış. Sessiz Yürek. Burada birkaç öykü var. Ben bu öykülerden en kısa olanını seçtim. Hepsi birbirinden güzel ama benim seslendireceğim bugün Bizim Evin Yılanları adını taşıyor.
Çocukluğum dedemin büyük evinde geçti. Dedem siyah Arap atını kapının önüne çıkarır, binek taşına ayağını koyar, bir sıçrayışta üstünde olurdu. At sırtında öyle dimdik geliş gidişleri şimdi gibi gözümün önünde. İçimde bir şeyler kanatlanırdı o anlarda. Dedemle birlikte atın üstünde uçar gitmeyi isterdim. Dedemin atına kendinden başka kimse binemezdi. Yok hayır, biz torunlarını da çok severdi dedem. Babamdan isteyip de aldıramadığımız şeyleri ona aldırırdık çoğu zaman. Bizleri hiç geri çevirmemiştir. Olmayacak bir şey istesek bile önce nasıl olabileceğini düşünürdü. Ne zaman uzak bir yerlere gitse oralardan mutlaka biz çocuklar için bir şeyler alıp getirirdi. Hangimizi karşısında görse bütün yüzüyle gülerdi. Onun böyle mutlu gülmeleri ister istemez karşısındakilere de bulaşırdı. Sözün kısası dedemiz bizlerin mutluluk kaynağıydı. Ama şekerle, kuru üzümle, fındık fıstıkla beslediği atını kimseyle paylaşmaz. Onu herkesten esirgerdi. Arap kızı derdi ona. Dedem öyle dediği için adı da Arap kızı kalmıştı. Siyah donlu, ince uzun bacaklı, gerçek bir Arap soylusuydu. İnsan bakışlıydı. İnsanlarla göz göze gelmeye çalışırdı sanki. İsteklerini bakışlarıyla anlatmaya çalışırdı dersem yalan olmaz. Adını söylediğimizde başını indirir, yüzümüze bakardı. Dedem Arap kızının yemini suyunu da eliyle verirdi. Onu tımar etmeden, terini silmeden, doyurmadan kapıdan içeri girmezdi. Kah arpasına fıstık, üzüm karıştırır, kah eliyle havuç yedirir. Arap kızı da gösterilen bu özeni bilir, nazlı nazlı kişnerdi. Başka atlar, başka hayvanlar da vardı ahırda. Dedem onlarla da ilgilenirdi elbet ama işte Arap kızının gönlündeki yeri bambaşkaydı. Ne kadar geniş bir evdi o. Kaç aile iç içe bir arada yaşıyorduk. Büyüklü küçüklü. 12 çocuktuk evde. Özellikle biz küçükler günün her saatinde bir serçe sürüsü gibi avluda cıvıldaşır, oyunlar oynar, bahçede ağaçlara tırmanır, salıncaklar kurar, dereye girip çıkar, birbirimizi kovalar dururduk. Yalnızca çocuk çocuğa değil, çoğu zaman evin kimi hayvanların da oyunlarımıza katardık. Horozu balkona çıkarır, kuşlar gibi uçsun diye oradan aşağı bırakırdık zavallıyı. Yaşlı koçu at yapıp sırtına binmeye kalkışır, bu yüzden büyüklerden azar işitirdik. Kedinin kulağını delip boncuktan küpe takalım derken korkan kedicik ellerimizi tırmık içinde bırakırdı. Evin iki köpeğinin de bütün yaramazlıklarımızdan paylarına düşeni almamak gibi bir şansları yoktu.
Bir tek hayvana dokunamazdık, yılanlara. Onlar da öyle rastgele ortalıkta görünmezdi zaten. Varlıklarını bilir ama kendilerini pek görmezdik. Gözden uzak, insan elinin erişemediği yerlerde kendi hallerinde yaşayıp giderlerdi. Yuvalarının evimizin altında olduğu söylenir, bizim evin yılanları denirdi. Yalnızca bizim evin değil, yöredeki her evin altında yılan yuvaları bulunurdu. Nedense insanlarla iç içe olmaktan onlar da kaçınmamıştı. Dokunulmaz olduklarını biliyorlardı sanırım. Gerçekten her zaman, her fırsatta bu durum anımsatılırdı biz çocuklara. Yılan kendisine kötülük edeni unutmaz derlerdi. Onlar da kendi evlerinin insanlarını tanır, rahatsız etmemek için olabildiğince gözden uzak yaşarlarmış. Bir gün yolunu şaşırıp ahırdaki samanın altına giren bir yılan doğuma hazırlanan ineği korkutmuş. İnek ürküntüyle sıçrayıp süt dolu kovayı devirmiş. Süt sağmakta olan hizmetçi kadın da kürekle vurarak yılanı öldürmüştü. Evde kadın herkes ayaklandı o gün. Büyük bir felaket yaşanmış gibi herkes kaygılanmıştı. Hiç unutmam. Yılanın yakınları öç almaya kalkışırlar diye konuşuluyordu. O zaman dedem bahçenin bir köşesinde toprağı kazıp ölen yılanı gömdü. Bir avuç da un serpti üstüne. Toprağı örttü. Evde kim varsa büyüklü küçüklü bu gömme törenine katıldık. Biz çocuklar hem korkuyor hem de dedemin yaptıklarını merakla izliyorduk. Korkudan babamın eline yapışmıştım o sırada. Ölmüş yılanın üstüne neden un serpildiğini sordum. Yılanın yakınları için, dedi babam. Büsbütün meraklandım bu kez. Nasıl yani? Ölen yılanın yakınları üstündeki unun kokusunu alınca onun bir un çuvalına girdiğini düşünür, diye açıkladı babam. Öyle düşünürlerse ne olur? Diye sordum. Öldürülmeyi hak ettiğini düşünür, öcünü almaya kalkışmazlar. Ya öyle olmadığını anlarlarsa? Sen söylemezsen anlamazlar, diye karşılık verdi babam. Sustum. Kendi kendime bile bunu söylemekten korkmaya başladım o an. Hiçbir yılan benim ağzımdan işitmemeliydi ailemizin bu gizini. O günden sonra ahırda öldürülen yılanla ilgili daha çok yorum yapıldı. Süt kokusuna gelmiştir o, diyordu babaannem. Yılanlar sütü sever. Bir defa tadını aldılar mı ineklerin memesine musallat olurlar. İneğin bacağına sarılır, memesini ağzına alıp danalar gibi süt emer yılan. Bir zaman sürdü bu konu evde. Her konuk geldiğinde söz dönüp dolaşıp ahırda öldürülen, sonra un serpilerek gömülen yılana dayanıyor. Oradan eskiden yaşanmış başka olaylara, yılanlarla ilgili söylencelere, Şahmaran öyküsüne kadar uzanıyordu.
Gün geldi, evdeki tedirginlik konusunu ortadan kalktı. Yılanların öç almaya kalkışmayacağı anlaşıldı. Dedemi haklı bulmuş olmalı. Un çuvalına giren yılanın bağışlanmayacağı kuralı kesinlik kazandı. Sonra ailemizin eski ve ortak bir anısı olarak geçmişe gömüldü bu olay. Dedem yine her zamanki gibi Arap kızının üstüne çalımla kurulup yolculuklara çıkıyor, kimileyin gittiği yerden günler boyunca dönmediği oluyordu. Gece olup da dedemin dönmediği zamanlarda babaannem kaygıyla söyleniyor, bu kaygısına evdeki herkesin katılmasını istiyordu. Annem babaanneme takılıyordu böyle zamanlarda. Babam sevdiğiyle birlikte gitti, görmedin mi anne? Onun asıl sevdiği Arap kızı. O yanındayken sen aklından çıkıyor olmalısın. Bunca zamandır tanımadın mı babamı? Babaannemin tedirginliği öfkeye dönüşüyordu bu kez. Şu söylediğin söze bak, tövbe tövbe diyerek oradan uzaklaşıyordu. Babaannemin tepkisi evdeki herkesi eğlendiriyordu. Dedemin kah Halep'e, kah Şam'a giderek oralarda alışveriş yaptığı evde konuşuyordu da ne alıp ne sattığını ben o yaşlarımda pek bilmiyordum doğrusu. Bazen evdeki değerli bir halının, bazen gümüş bir sininin ya da altın köstekli bir saatin Halep çarşısından alındığı konuşulur, o kadarını bilirdim. Biz küçüklere fazladan bir açıklama yapılmaz, üstelediğimiz zamanlarda üstüne vazife değil, haydi işine diye susturulurduk. Bunun için de büyüklerin işlerine karışmamayı, soru sormamayı alışkanlık edinmiştik biz küçükler. Ancak şunu iyi biliyorduk. Dedemin bu gidişlerinin sonu ağız tadıyla biter. Döndüğünde boy boy tahta ya da teneke kutular içinde göz alıcı renklerde kağıtlara sarılı şekerlemeler, tatlılar getirirdi bizlere. Evde yalnızca dedem değil, babamla amcamlarım da ticaretle uğraşırdı. Çarşı bedesteninde bir halı dükkanımız, bir de fırınımız vardı. Babam halıcılık eder, iki amcam da fırın çalıştırırlardı. Ama hepsi de hesabı dedeme verirlerdi. Köydeki tarlaların ekim dikim işleriyle de dedem ilgilenirdi. Rençberler geldiğinde dedem evde yoksa babaannem konuşurdu onlarla. Babaanneme hatun diye seslenirlerdi. Yılda bir kez harman kaldırır, dağ gibi yüksek buğday çuvallarını ambara taşırlardı. Evimizin alt katındaydı ambar. Sonra o buğdaylar kaynatılıp değirmene götürülür, öğütülerek kışa saklanırdı. Mevsim yaz olmalıydı. Bir gün yine dedem atına binip bir yerlere gitmişti. Yaz olmalı çünkü avlunun ortasındaki havuza bakan eyvanda yemek yiyorduk o akşam.
Baharın sonlarına doğru o geniş eyvan bizim ailenin salonu haline gelir, sabahtan akşama kadar orada oturulur, yemekler orada yenirdi. Yerden 1 metre kadar yüksek, ahşap korkuluklarla çevrili, tahta tabanlı, üstü ince yazlık kilimlerle örtülü bu yerde sayısız minder ve yastık vardı. Minderlerin en yükseği dedeme aitti. Babaannem de hemen onun yanındakine oturur, tahtına kurulmuş kraliçe gibi oradan her işe ve herkese karışırdı. Dedem evdeki günlük işlerle ilgili bir şey sorduğunda babaannem karşılığını verirdi. Akşamları 3 ayrı sini kurulurdu eyvana. Birinci sinin çevresinde dedem, babaannem, babam, amcalarım olurdu. Ben hep dedemin dizi dibinde oturup ona dokunarak, yaslanarak yemek isterdim. Yemek de önemli değildi elbette. Yakınında olmak, ona dokunmak, sevgi alışverişinde bulunmak isterdim. Ama babam öyle bir sert bakardı ki yüzüme o an, usulca kalkar gibi yapar, dedem bir şey söylesin de geri oturayım diye ağırdan alırdım. Dedem durumu anlar, bırak otursun derdi babama. O benim ipek saçlı kedi kızım. Dedesine sokulmazsa rahat edemez. Dedemden izin çıktı mıydı ben otururdum oturduğum yerde. Yemek boyunca babamın yüzüne hiç bakmazdım ki kaş göz ettiğini de görmeyeyim. Eğer büyükler kendi aralarında bir şey konuşacaklarsa dedem sesini yumuşatacak. Hadi güzel kızım derdi bana. Sen git kardeşlerinin yanında ye yemeğini. İkinci sini evin gelinleri ve kızları için kurulurdu. Onlar hem kendi aralarında rahatça fısıldaşarak konuşurlar hem de yemek boyunca tetikte olurlardı. Bir yandan dedemin sofrasında olurdu gözleri. Bir şey eksik kalmış mı, bir şey istenecek mi diye bakarlar. Bir yandan da biz çocukların yemek yiyişine göz kulak olurlardı. En gürültücü sofra bizimkiydi elbette. Lokmasını yutmadan bağıra çağıra konuşur, herkes birbirinin tabağından yemek aşırır. Sığışmak için itip kakışır, bir cümbüş içinde yemeğimizi yerdik. İşte öyle bir akşamdı. Dedem yine bir yerlere gitmişti ama her an bekleniyordu. Sofradan henüz kalkmıştık ki dışarıdan Arap kızının kişnemesi duyuldu. Hep birlikte kulak kesildik. Babamla amcalarım seyirtti önce, biz çocuklar da arkalarından. Olağan bir şey değildi bu. At kişniyor, dedemse hayvana seslenerek onu sakinleştirmeye çalışıyordu. Karanlıktı ortalık. Karanlıkta bile Arap kızının tüyleri parlıyordu. Ne güzel bir hayvandı öyle. Ama delirmiş gibiydi o an. Kapıya vurmaya, bağırmaya 5-10 adım kalmıştı. Sıçrıyordu geriye doğru. Bu hayvan ürkmüş, dedi babam karanlıkta. Evde kim varsa hep birlikte kapıya yığılmıştık. Biraz ötemizde dedemin at sırtındaki şaşkın ve çaresiz çabaladığını görüyorduk. At bir türlü ileriye adım atmıyor, direniyor, gecenin karanlığı da taşlara çarpan nalları kıvılcımlar çıkarıyordu.
Dedem atın başını çevirdi, gerisin geri tırsa kalktı at. Arkasından bakıyorduk, öyle kapı önünde kala kalmış. Arka mahalleye yöneldiler. Ne olacağını bilmeden merak içinde bekleşiyorduk. Kimsenin ağzını bıçak açmıyordu şaşkınlıktan. Arası çok sürmedi, at yoldan Arap kızının nal sesleri işitilmeye başladı. Sakinleşmiş gibiydi hayvan. Babam bizlere dönüp, "Hadi çocuklar, siz içeri geçin. Hayvan yine huysuzlaşırsa ayak altında kalmayın," diye uyardı. Babaannem de gergin ve sinirliydi. "Ne işiniz var burada sizin?" diye çıkıştı. Sanki Arap kızı bizden ürkmüş gibi. Avluya girdik. Herkesi korkuyla karışık heyecan dalgası sarmıştı. Ne olacak diye işin sonunu merak ediyorduk. Nal seslerinden dedemin kapı önünde olduğu anlaşılıyordu. Babam Arap kızının başından tutmuş içeri soktu usulca. Herkes soluğunu tutmuş hayvanı bir kez daha ürkütmemek için sessiz olmaya çalışıyordu. Avluda Arap kızının sırtındakileri aldı baba. Arap kızı hala tetikte, soluğunu bir bırakıp bir tutuyordu. Burun kanatları sürekli oynuyor, göz akları iyileşmiş, korkuyla çevresine bakınıyor. Babam hem sözle hem de onun boynunu başını okşayarak sakinleşmesini sağlamaya çalışıyordu. Arap kızı ahıra çekildi, terini kurulamak için kendi özel makremesi koşturuldu. Dedem gelip eyvandaki minderine oturmadan önce ahıra uğrayarak bir kez de kendi ilgilendi Arap kızıyla. Hiçbir şey yoktu. Karanlıkta gözüne ne göründüyse kapıya 10 adım kala çıldırdı birden diye açıklama yaptı. Kendi de hayvanın korkmasına üzülüyordu. Her zamanki neşesinden eser yoktu. Önüne kurulan sofrayla fazla ilgilenmedi. Getirdiği armağanların sözünü bile etmedi. Kendi yokken olup bitenlerle ilgili babaanneme sorular sormadı. Sonra bizleri yatağa yollarken kendisi yine ahıra Arap kızını yoklamaya gitti. Meğer ertesi sabah onu daha büyük bir üzüntü bekliyormuş. Gün henüz ağarıyordu. Evdeki herkesi ayağa fırlatan telaşlı, bağırış çığırış bir gürültü kopmuştu. Biz çocuklara odalarımızdan çıkmak yasaklandı hemen o anda. Arap kızının başına bir şey geldiğini anlamıştık. Büyükler ahırın önüne doğru koşturuyordu ama neler olduğunu tam olarak bilmiyorduk. Her şey sonradan duyuldu. O gece Arap kızını yılan sokmuş. Bunun nedeni de çabuk anlaşıldı. Geceleyin eve yaklaşırken tam da o ürktüğü yerde bir yılan yavrusunu ezmiş Arap kızı. Yılan yavrusunu bir kez daha çiğnememek için adım atmak istemiyormuş. Direnmesi o yüzdenmiş. Arap kızının ölümüne o kadar üzülmüştü ki dedem, uzun bir süre ahırdan yana dönüp bakmadı. Onun acısını tazelememek için evde hiç kimse atlarla ya da yılanlarla ilgili bir söz etmedi.
Necati Güngör, Sessiz Yürek adlı öyküler kitabından seslendirdim.
Bir acı rüzgar esince, bir acı rüzgar esince, sallanmadık dal mı da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Sallanmadık dal mı da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Dost dostunu arzularsa, dost dostunu arzularsa, aşılmadık yol mu da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Aşılmadık yol mu da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli.
Minnet eylersem o yare, minnet eylersem o yare. Olur mu bu derdime çare Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Olur mu bu derdime çare Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Hiç kimsem yok yarem sara, hiç kimsem yok yarem sara. Sarılmadık dert mi de kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Sarılmadık dert mi de kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. İsmail der bu demden, İsmail der bu demden. Gönlüm ayrılır mı da senden Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Gönlüm ayrılır mı da senden Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Bulursa sevdiği yari, bulursa sevdiği yari. Sevilmedik yar mı da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli.